Merhaba arkadaşlar. Arzum OKKA Ekspresso makinesinin kutu açılımını yapacağız. Taşpınar AVM'den aldık. İndirimde olduğu için video çekmek istedik. Şimdi kutu açılımını yapacağız. 11 farklı kahve çeşidi var. Şurada görebilirsiniz. Biraz büyük bir makine. Makinamızı bu şekilde yerleştirdik. Süt haznesine sütümüzü koyduk bu şekilde. Burada bardak ısıtma özelliği olduğu için bardağımı buraya koydum. Burada kahve çekirdeklerini koyabilirsiniz. Buraya toz kahve koyabilirsiniz toz olarak. Şuradan da öğütülme ayarını ayarlayabilirsiniz. Saat yönünün tersine çevirirseniz orada en yüksek öğütme ayarı var. Burası su haznesi. Burada kahvenin posasını attığı yer var. Bunu döküp temizleyebilirsiniz. Buraya da biraz dökülme yapıyor. Bunu da temizleyebilirsiniz. Şuradan açıyoruz. Makinemiz başlayacak şimdi. Şu an kendisini temizliyor yeni açtığımız için.
Şu an başladı. Bardağımı alıp koyuyorum. Bardağımın boyutuna göre aşağı doğru çektim. Bu şekilde. Şimdi yapmak istediğimi buradan seçiyorum. Kahve olarak da 7 gramı seçtim. Buradan biraz buradan da bardak ölçüsünü ayarlıyoruz. Biraz azaltabiliriz. Daha biraz daha azaltalım. Şu anda hazır. Kahvem hazır. Şeker attım, karıştırdım. Köpüğü de bu şekilde. Bayağı bir köpüğü var. Yine buradan kapatabilirsiniz. Şu an kendisini temizliyor.
Şu an kapandı. Burayı da temizlemek isterseniz şuradan basıp burayı çıkartabilirsiniz. Burası da şuraya bastığımız zaman geliyor. Bunu da buradan çıkarıp dökebilirsiniz.